beş Aralık kadına seçme seçilme hakkı verilişinin seksen dokuzuncu yıl dönümüne denk geldi. Bu Türk kadını kelimesini gerçekten iliklerime kadar hissediyorum. Türkiye'deki bütün kadınları muhtar olmaya davet ediyorum. Çünkü kadınlara muhtar olmak çok yakışıyor arkadaşlar. Diyorum. Düzceli kadınlar, kendinize güvenin, kendinize inanın ve gelecekte sizler de Türkiye'nin yönetiminde yerelin en küçük basamağı olan Muhtarlar Kurulu'nda yerinizi lütfen alın diyorum.
Düzce gerçekten çok güzel bir yer. Düzce butik bir şehir, çok güzel bir şehir. İstanbul ile Ankara'nın ortasında adeta saklı bir cennet Düzce. O yüzden Düzce'de güzel zamanlar geçirmenizi ve mütakip dönemlerde de Düzce'ye gelmenizi temenni ediyorum.
beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilişinin seksen dokuzuncu yıl dönümünü siz değerli kadınlarımız ile bir arada kutlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti ulusal kurtuluş mücadelemizde büyük payı olan kadınlarımıza birçok ülkeden önce seçme ve seçilme hakkını tanımıştır. Dünyada kadına bu hakkı tanıyan devletlerin başında gelen demokratik bir devlet olmamız dolayısıyla büyük bir kıvanç ve mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu hakkın verilmesinde liderlik eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, bir toplum aynı gayeye bütün kadınları ve erkekleriyle beraber yürümezse, ilerlemesine ve medenileşmesine teknik bakımdan imkan, ilmi bakımdan ihtimal yoktur diyor. Kadınlarımızın bugün eğitimden sağlığa, yasama, yürütme, yargıdan iş dünyasına, siyasetten ekonomiye, birçok alanda hayatın her alanında başarılarının sayısının hızla artarak ülkemizin kalkınmasına büyük katkılar sağlaması, bu yıl yüzüncü yılını coşkuyla kutladığımız Cumhuriyetimizdeki değişimin ve dönüşümün en somut örneğini oluşturmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği gibi, kadını dışlayan ülkede, siyasette, programda sahip olduğu insan zenginliğinin yarısından vazgeçmiş demektir. Ne tarihimiz, ne medeniyetimiz, ne kültürümüz, ne gelenek göreneklerimiz böyle bir savrukluğa ve adaletsizliğe cevap verir. Biz bu anlayışla ne diyoruz? Türkiye yüzyılı kadınların yüzyılı olacak diyoruz. Bizde de Bugün itibariyle dört kadın muhtarımız, on üç kadın belediye meclis üyemiz ve bir kadın milletvekilimiz vardır. Kadınlarımızın seçme ve seçilme hakkını kazanmasının de- demokrasimize kattığı değeri hatırlayarak Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi ve bekası için kadınlarımızın katkısının önemini vurguluyor, fedakarlığın ve sevginin ana kaynağı olan kadınlarımızın seçme ve seçilme hakkına kavuşmasının seksen dokuzuncu yıl dönümünü yürekten kutluyor, tüm hazırını saygıyla selamlıyorum.